Düşmedi mi hala cemre başına? Geçmedi mi yağmurun ıslak kokusu? Var mısın bu yolda yanı başımda? Yasla ruhunu bana kır papatyası.
Ay ay. Hayat çok zor arkadaşlar. Nereden kapatılıyor ya bu? Hemen geri gireyim.
Bak bak hareketlere bak. Aptal. O oradan var. Bak bak çıkamadı. Bak biz ona böyle yapıyoruz.
Hele hele hareket.
Ellerin kışı bahar eder mi? Tutuşunca yüreğimi örter mi? Ey ruhuma kır alemi papatya, beni böyle koyup gitme olur mu? Anlamam nedenini, üzmüşler bebeğimi ya. Ah. Tam yüzüne dalmışken çizmiş kendi resmini ya. Ah. Olanları unutup geriye dönemem, yandım çok, öylece sönemem. Bir kül kalır illa senden ya da benden.
Cemre başımayı söyle. Söyle.
Dur.
Susar mısın? Cemre başımayı söylüyor şu an. Söyle. Hadi ama.
Unuttum lan nasıl çalınır.
Ya sen beni unutursun, onu unutmazsın lan. <laughs>
Söyler misin?
Düşmedi mi hala Cemre başı?
Allah! Cemre dedi.
Bir gönül davası anlatsam ağlarsın. Şişelere deniz koy, gemiler batsın.
Nasıl güzel, nasıl güzel. Kokuyorsun nasıl güzel. Çiçeğisin bu kırları. Açıyorsun nasıl güzel. Seni bana ayırdım, bütün İstanbul biliyor. Çok söyledim ama kendini ölümlü sanıyor. İnanmazsın. Ah o güzel gözlerin döndürüyor başımı. Lütfen seni izlerken hor gör bu telaşımı. Tut elimden gidelim, bu şehirde huzur yok.
TikTok'ta dans etmek istiyorsanız bu hareketi bilip sallamayı bilin yetiyor arkadaşlar. Bütün danslarda buraya tutup sallamak ve şu. Şu hareket. Biliyorsanız artık TikTok'ta dansçısınız demektir.
Bir yere gitmemeye kararlıyım.
Kararlıyım. Ali Biçim teşekkürler.
Picture perfect, you don't need. Cemre.
Hmm, ben onların anasını satarım.
السلام عليكم.
Unutulacak dünler, yaşanılacak günler var öyle günler. Saçlarıma yıldız takana değil, yoldurana aşıktım. Ben onunla çıktım kapıdan, kime küseyim?